Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan Barış Arduç ile Gupse Özay'dan özel görüntüler geldi. İkilinin düğün zamanı oyun oynarken romantik halleri dikkat çekti. Ben de sizler için ikilinin bu yakınlaşma hallerini ve romantik hallerini ispatlayan fotoğrafları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.